Ey büyük ata!
Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz.
Bu karar değişmez irademizin ilk ve son anlatımıdır. İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndüremeyecektir.
Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz.
Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir.
En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti, varlığımızın esası olarak eğilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir.
İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar en modern silahlarla donanmış olarak
en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi kutsal birliğimizi ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaktır.
Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerine yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği, dökülen temiz kanların ve Cumhuriyet devrimlerimizin aydın ruhlarıdır.
Vatanın ve milletin selameti için her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacak.
Ey Türk'ün büyük atası!
İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman.
İçinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun.
Yürek ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kandan alarak,
bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz.
Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz.
Her zaman.
Her yerde.
Ve her durumda.
Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağız.
Çağdaş uygarlığı geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize.
Namus ve şeref sözü verir.
Kendimizi Büyük Türk Ulusuna adarız.
Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.